Herkese merhaba. İyotu özellikle deniz ürünlerinden aldığımızı söyledikten sonra sorular geliyor. Hocam madem deniz ürünleri tükettiğimiz zaman, deniz kenarında olduğumuz zaman guatr gibi sorunlar, iyotla ilgili problemlerimiz olmayacaksa neden Karadeniz'de bunca guatr hastası var? Çok doğru bir tespit, çok doğru bir soru. Normalde şu tam avucumuzu böyle tuttuğumuz zaman avucumuzun ortasına gelen kısım da bizim tiroid bezimiz var. Ve bunlar iyodun en çok kullanıldığı bölgelerden biri. Eğer iyot bağlayamazsa bu bölge tiroid sıkıntı yaşar ve guatr dediğimiz hastalık meydana gelir. Ve bu bölge genellikle şişme şeklinde kendini gösterir. Guatr olduğunuz zaman da gerçekten iyot bağlanamadığını ya da iyot eksikliğinin bir belirteci olduğu için iyoda bağlı bir sürü vücutta dengesizlikler meydana gelebiliyor. Peki bunun nedeni ne? Yani deniz ürünleriyle iyot alamıyor mu Karadenizliler? Hayır, alıyorlar ama Karadenizliler iyodu bağlanmasını engelleyen, iyodun vücutta mobilizasyonunu engelleyen kara lahanayı da aynı anda deniz ürünleriyle tükettikleri için gerekli olan iyotu alamıyorlar. Yani aslında guatrojen dediğimiz ya da guatrı sağlayan etkenlere sahip olan lahanadan dolayı vücut iyodu kullanamıyor. Yani eğer kara lahana ya da lahana türevleri, turp da yapıyor bunu. Brüksel lahanası da yapıyor. Yani bu familyadaki tüm besinler iyodun bağlanmasını engelleyen, onu inhibe eden bir özellik taşıyor. Özellikle çiğ tüketildiği zaman bu oranın daha da arttığı gözlenmekte. Bu nedenden dolayı mümkün olduğu kadar bu bölgedeki kişilerin kara lahana ile hamsiyi bir arada tüketmemelerini, tüketeceklerse bile mutlaka kara lahanayı çok iyi haşlamaları, çiğ olarak, salata olarak tüketmemeleri önerilir. Çünkü bunun içerisinde bulunan bazı maddeler iyodun vücut tarafından alınmasını engelliyorlar.